Hayvanlarda üreme ve gelişme konusunu anlattığımız dersimizin bu bölümünde de insanda üreme konusunu anlatacağız. İnsanda cinsiyetin belirlenmesi bireyin hangi üreme organını taşıdığına bağlı olarak belirlenmektedir. Bunun yanında kişinin taşımış olduğu kromozomlara bağlı olarak da yine cinsiyet belirlenmektedir. Örnek olarak erkeklerde X Y kromozomu taşınırken dişilerde X X kromozomu taşınmaktadır. Ve bu taşınan kromozomlara göre de kişinin vücut yapısı şekillenmektedir. Aynı zamanda insanda erkek ve dişi üreme organları diğer canlılara nazaran son derece gelişmiş olmakta ve bu sistemin düzenli çalışması da hormonların kontrolüyle gerçekleşmektedir. Ee, yine bunun yanında farklı salgılar yapan yardımcı bezler de özellikle üreme hücrelerinin gelişimi ve bunların vücut dışına aktarılmasında büyük roller üstlenmektedir. Bu sistemlerden ilk olarak erkek üreme sistemini tanıyacağız. Erkek üreme sisteminin hangi kısımlardan oluştuğunu şekil üzerinden de takip edecek olursak sırasıyla testisler, testislerin hemen devamında epididimis, epididimisin hemen devamında vas deferans kanalları ve e, üretra ismindeki yapılar erkek üreme sisteminin ana unsurlarıdır. Bu sistem sperm ve testosteron hormonu üretir. Üretilen spermler bu yapılar tarafından depolanır ve daha sonra vücudu da, vücut dışına atılması da yine buradaki kanallar yoluyla olmaktadır. Bu sisteme yardımcı olan elemanlar, elemanlar ise seminal keseler, Cowper ve prostat bezi gibi bezlerdir. Bu e, bezlerin bazıları üretmiş oldukları çeşitli salgılarla hem spermlerin beslenmesi hem de hareketlerinin kolaylaşmasını, kolaylaştırılmasını sağlarlar. Erkek üreme sistemini meydana getiren organları sırasıyla incelediğimizde ilk olarak testislere bakacağız. Testis yapılarından alınan kesitte e, bu yapıların skrotum ismindeki keseler içerisinde yer aldığını söyleyebiliriz. Bu keselerin içerisinde yüzlerce seminifer tüp isminde şekilde de görüldüğü gibi kanallar yer almaktadır. Ve bu kanallar spermlerin üretimini ve erkek üreme hormonlarından birisi olan testosteronun da üretilmesini sağlayan yapılardır. Bu yapılar aslında e, embriyonel gelişim esnasında karın boşluğunda yer almakta. Daha sonrasında ise doğumdan hemen sonra ya da daha sonraki bir süreçte bu skrotum ismindeki keselerin içerisine bu yapılar yerleşmektedir. Bu şekilde karın boşluğunun sperm üretimine uygun olmayan yüksek sıcaklığından da bu yapılar uzaklaştırılmış olmaktadır. Testislerin içerisinde yüzlerce kanal olan seminifer tüplerde özellikle üç tip hücre göze çarpmaktadır. Bunlar sırasıyla şekilden de takip edileceği üzere küçük e, olan germinatif hücreler. Bu hücreler spermatogonium ismindeki sperm ana hücrelerinde meydana getiren üretken hücrelerdir.
Daha sonra ikinci hücre tipi de burada görüldüğü gibi uzun hücrelerdir. Bunlar da Sertoli ismindeki spermlerin beslenmesine yardımcı olan hücrelerdir. Üçüncü hücre tipi de yine burada şekilde e, çok sayıda gözüken beyaz renkli e, Leydig hücreleridir. Bu hücreler erkeklik hormonu olan testosteron hormonunu salgılayarak e, hem erkek vücut yapısının gelişmesi üzerinde etkin olurlar hem de buradaki sperm hücrelerinin gelişmesi ve olgunlaşmasına katkı sağlar. Erkek üreme organında testislerden sonra sırasıyla çeşitli kanallar ve yardımcı bezleri göreceğiz. Bu kanallar epididymis, vas deferens, üretradır ve diğer yardımcı bezler de prostat, Cowper ve seminal keseciklerdir. Bu yapılardan hemen testislerin üzerine yer alan epididimisin özelliklerine baktığımızda epididymis spermlerin hareket ve döllenme yeteneği kazandığı ve bir süre depolandığı tüplerdir. Epididimiste spermler e, testislerde üretilmiş olan testosteron hormonunun etkisiyle gelişip olgunlaşırlar. Bu yapının hemen devamında vas deferens ismindeki kanallar yer alır. Bu kanalların içerisinde de spermler uzun süre canlılıklarını koruyabilirler. Bu süre yaklaşık olarak kırk gün kadardır. Daha sonra vas deferansın içerisindeki spermler e, burada ampulla ismindeki yapının içerisinde de birikmiş olur ve e, gerek duyulduğu durumlarda prostat bezinin e, bu sperm kesesinin ağzını açmasıyla birlikte spermler üretradan vücut dışına atılabilirler. Bu olaylar sırasında çeşitli yardımcı bezler görev almaktadır. Bunlardan bir tanesi de az önce söylemiş olduğumuz prostat bezidir. Prostat bezi tam bir vana gibi çalışmaktadır. İdrar atılacağında idrar torbasının ağzını açar. Sperm atılacağında da hemen sperm kanallarının ağzını açarak bunların dışarı atılmasında yardımcı olur. Cowper ve seminal kesecikler de üretmiş oldukları çeşitli salgılarla e, spermin atı, spermlerin atıldığı kanalları kayganlaştırarak spermin daha rahat vücut dışına atılmasına yardımcı olurlar. Erkek üreme sisteminin faaliyetleri sonucunda sperm ismindeki üreme hücreleri oluşturulur. Bu hücrelerin testislerdeki seminifer tüplerde meydana getirilmesi olaylarına da spermatogenez ismi verilmektedir. Spermatogenez insanlarda sürekli meydana gelen bir olay iken birçok hayvanda sadece yılın belli mevsimlerinde olur. Spermler seminifer tüpçükler içerisindeki spermatogonium ismindeki sperm ana hücrelerinin mayoz bölünme geçirmesiyle oluşurlar. Bu hücrelerin mayoz geçirmesi sırasında belli evreler vardır ve bu evrelerde meydana gelen hücreler şu şekilde isimlendirilir. Öncelikle seminifer tüpün duvar kısmında bulunan germinatif ismindeki spermatogonium ismindeki sperm ana hücreleri mitoz bölünmeler geçirerek sperm oluşturacak hücrelerin sayısını artırır. Daha sonra bu hücreler E, bu şekildeki hacim artışlarından sonra mayoz bölünmenin evreleri görülmeye başlar. Bu evreler görülmeye başladıkça ortaya çıkan e, mayoz bir sonucundaki hücrelere ikincil spermatit ismi verilir. Bu hücreler en kromozomludur. Daha sonra bu hücrelerin mayoz iki bölünmesi geçirmesiyle spermatit ismindeki hücreler oluşur. Bu hücrelerin de farklılaşıp gelişmesiyle artık hareket yeteneği kazanmış olan olgunlaşmış sperm hücreleri oluşur. Meydana gelen bir sperm hücresinin yapısı incelendiğinde farklılaşma sonucunda spermin uç kısmında akrozom ismindeki özel bir yapı meydana gelir. Bu yapının en önemli özelliği içerisinde yumurta zarını delecek olan enzimleri içermesidir. Ee, yine bu yapının e, yani çekirdeğin arka kısmında iki adet sentriol bulunmaktadır. Bu sentriol ismindeki yapılar spermin hareketini sağlayan kamçı ismindeki özel yapıları oluştururlar. Bu şekilde olgunlaşmış sperm hücresi gelişmiş olmaktadır. Anlatmış olduğumuz konuyla ilgili bir iki örnek çözelim. İlk örneğimiz şu şekilde. Erkek ürogenital sisteminde bulunan yapılar ve görevleriyle ilgili olarak yapılan aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Testisler sperm üretimi. Konumuz içerisinde testislerin sperm üreten merkezler olduğunu ifade etmiştik. A, A şıkkı doğrudur. Üretra sperm atılması. Üretra spermin atılması sağlayan bir kanaldır. Doğrudur. Mesane idrarın biriktirilmesini sağlar. Doğrudur. Üretra idrar atılmasını sağlar. Doğrudur. Prostat bezi sperm geçişini engelleme. Halbuki az önce ifade edilmişti. Prostat bezi spermlerin geçmesi sırasında e, sperm kanallarının ağzını açarak spermlerin üretraya geçmesi sağlayan yapılardır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. İkinci sorumuz ise şu şekilde. Spermatogenezle sperm oluşumu sırasında gerçekleşen bir iki üç şeklindeki olayların meydana gelmesi sırası aşağıdakilerin hangisindeki gibi olmalıdır? Süreci hatırlayacak olursak, sperm ana hücresinden spermatositlerin oluşması, daha sonra bu spermatositlerden e, spermatit ismindeki hücrelerin oluşması gerçekleşmekte. Bu meydana gelen hücreler de farklılaşarak hareketli sperm hücrelerini oluşturmaktaydılar. Dolayısıyla sıralamamız bir üç iki şeklinde olmalıdır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. İnsanda üreme sisteminde ikinci olarak da dişi üreme sistemini tanıyacağız. Bu sistemi meydana getiren yapılara baktığımızda sırasıyla yumurtalıklar, yumurta kanalı, döl yatağı, serviks ve vajina kısımlarını görebiliriz. Bu sistemin özellikleri, bu sistem sayesinde oogenez yoluyla yumurta hücresi oluşturulur. Aynı zamanda eşey hormonları da üretilir. Bunun yanında yumurtanın döllenmesinin gerçekleşeceği yere taşınması, zigotun gelişeceği uygun ortamın hazırlanması, yavrunun gelişimi için ve doğumu için gerekli yapıların oluşturulması da dişi üreme sisteminin görevleri arasında sayılabilir.
Bu sistemin yapılarından en önemlisi yumurtalıklardır. E, yumurtalıklara aynı zamanda ovaryum ismi de verilmektedir. E, şekilden de görüleceği üzere ovaryumlar kadınlarda iki adet e, yer almaktadır. Bu yapıların içerisinde e, şekilde de görülebildiği gibi kesit alındığında folikül isminde yumurta hücrelerinin gelişimini e, sağlayan kısımlar bulunmaktadır. Ovaryumlar aynı zamanda hormon üreten merkezi olarak da dişi üreme sisteminde görev almaktadır. Ovaryumun diğer özelliklerine bakacak olursak, şekilden de takip edileceği üzere e, bu yapıların içerisinde çok sayıda folikül bulunmakta. Bu foliküllerden her birisi üreme döneminin başlangıcıyla birlikte gelişmeye başlamakta ve bir yumurta hücresi oluşturarak bu yumurta hücresini dışarıya atmaktadır. Şekilde de görüldüğü gibi bir yumurta hücresinin oluşturulması ve dışarıya atılması olayına yumurtlama ya da ovülasyon ismi verilmektedir. Yumurtlamadan sonra kalan e, folikül kısımları corpus luteum isminde hormon üreten bir merkez haline dönüşür. Hamilelik olursa bu kısım e, yapısını bozmadan korunarak e, hormon üretimine devam eder. Eğer hamilelik olmamışsa bu yapı bozularak ovaryumun içerisinde kaybolup gider. Her e, kadında yaklaşık olarak dört yüz bin adet folikül yer almaktadır. Bu foliküllerin içerisindeki yumurta hücreleri mayoz bölünmenin profaz bir aşamasında durdurulmuş olarak yer almaktadır. Ergenlik çağından başlayarak dişi bireyde bu hücrelerden her ay biri mayoz bölünmeyi tamamlayarak ikincil oosit dediğimiz e, yumurta hücresine, yani döllenme yeteneğine sahip olan yumurta hücresine dönüşmektedir. Dişi üreme sisteminde ikinci olarak da yumurta kanalı ya da fallop ya da oviduk ismindeki kanal yer almaktadır. Bu yapının en önemli özelliği de ovaryum ile uterus arasında kanal şeklinde bir yapı olması nedeniyle yumurtanın taşınmasını sağlamaktadır. Bunun içerisinde, bunun içinde bu yapının içerisinde e, yüzeyde silli hücreler yer almaktadır. Bu silli hücreler sil hareketleriyle yumurtanın hareket ettirilmesini ve böylelikle uterusa taşınmasına yardımcı olurlar. Dişi üreme sisteminde sırasıyla göreceğimiz diğer bir yapı da döl yatağı ya da diğer ismiyle uterus ya da rahimdir. Bu yapı fallop tüpünde döllenip gelen yumurtanın beslenip gelişimini sağlayacak şekilde kalın duvarlı, bol miktarda kılcal kan damarı ve bağ dokuya sahip olan bir yapı ve aynı zamanda doğum sırasında oluşturulan bebeğin dışarı itilerek atılmasını sağlayan kaslı bir yapıya sahip olan özel içi boş olan bir yapıdır. Bu yapının içerisinde döllenmiş yumurta ortalama yedi gün içerisinde uterusa inip burada gelişim döneminin sonuna kadar kalmaktadır. Döllenmemiş yumurta ise menstruasyon sırasında uterus duvarlarıyla birlikte geçici olarak kalınlaşmış olan bu yapılarla birlikte döllenme olmadığı takdirde dışarı atılmaktadır.
Dişi üreme sistemindeki diğer son iki yapı da vajina ve servikstir. Vajina, şekilde de görülebildiği gibi bu sistemi dışarı açılan kapısıdır. Ve bu sistem e, sayesinde, bu kanal sayesinde e, spermler bu dişi üreme sistemine giriş yapmaktadır. Serviks de uterusla vajinanın birleştiği bölgede yer alan kısımdır. Dişi üreme sisteminde de yumurta hücresinin oluşumu gerçekleşmektedir. Bu oluşum işlemlerine oogenez ismi verilmektedir. Oogenezin gerçekleşebilmesi için aynen erkek üreme sisteminde de olduğu gibi öncelikle yumurta hücresini meydana getiren hücreler mitoz bölünme ile sayılarını arttırırlar. Bu mitoz bölünme ile sayısını arttıran yumurta üretecek olan ana hücrelere oogonium hücreleri denilmektedir. Yalnız dişilerde erkeklerden farklı olarak bu işlem embriyonal dönemde gerçekleşmektedir. Erkeklerde ise e, özellikle üreme döneminin başlamasıyla birlikte ömür boyu devam etmektedir. Burada yumurtalıklarda dişi üreme hücresinin oluşumuna oogenez denilmişti. Yumurta oogonium denilen az önce tarif etmiş olduğumuz hücreler tarafından gerçekleştirilmekte ve üretilmektedir. E, yumurta ana hücresi e, görüldüğü gibi e, mitoz bölünmelerle birincil oosit ismindeki hücreleri oluşturmaktadır ve bu hücreler daha sonra profaz bir aşamasında durdurulmuş olarak beklemektedir. E, daha sonra üreme dönemi başlangıcıyla birlikte bu e, şekilde durdurulmuş olan hücrelerden her birisi gelişiminin diğer aşamalarını, daha doğrusu mayoz bölünmenin diğer aşamalarını tamamlayarak e, nihayetinde bir yumurta hücresi ya da ootit ismindeki hücre haline gelmektedir. Yumurta hücresi e, mayoz bölünme sonucunda meydana gelen diğer üç hücreden çok daha büyük ve iri bir hücredir. E, burada mayoz bölünmede e, bölünme sonucunda hücrelerin eşit boylarda olmadığını görüyoruz. üç tane küçük hücre görürken bu hücrelerden bir tanesinin ise çok büyük olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni de e, yumurta hücresi olacak hücrenin gelişiminin ilk evrelerinde gereken e, enerjiyi bu depolamış olduğu besinden karşılamış olmasıdır. Bu nedenle diğer üç küçük hücre bir embriyonun gelişimine e, imkan tanıyacak kadar besin taşımadığı için e, döllenme yeteneği olmayacaktır. Dolayısıyla bu yapılar daha sonra eriyerek kaybolacaktır. Dolayısıyla her bir oogoniumdan ancak bir tane ootit hücresi yani yumurta hücresi meydana gelmektedir. Dersimizin başında insanda üreme sisteminin hormonlar tarafından kontrol edildiğini ifade etmiştik. Erkeklerde de üremenin hormonal kontrolü özellikle ergenlik döneminden itibaren hipotalamustan salınan R F faktörleri tarafından yönlendirilmektedir. R F ismindeki yönlendirici hormonların etkisiyle hipofizden F S H ve L H hormonları salgılanır. Bu hormonlar etkisiyle üreme sisteminde eşeysel olgunlaşma tamamlanır.
Erkekte üremenin hormonal kontrolünü sağlayan üç hormon vardır. Bunlar F S H, L H ve testosteron hormonlarıdır. F S H hormonu hipofizin ön lobundan salgılanır ve testislerde bulunan seminifer tüpçükleri uyarır. Bu tüpçüklerin duvar kısımlarında bulunan sperm ana hücrelerinden de sperm oluşumu bu hormonun etkisiyle başlar. Ve daha önce de ifade ettiğimiz gibi bu olaya spermatogenez denir. İkinci bir hormon da yine hipofizin ön lobundan salınan L H hormonudur. Bu hormonun etkisiyle erkeklerde seminifer tüpçüklerde bulunan Leydig ismindeki hücreler uyarılır ve bu hücrelerden testosteron hormonu salgılanır. Erkeklerde üçüncü hormon da testosteron hormonudur. Bu hormonun da e, L H hormonunun etkisiyle Leydig hücreleri tarafından üretilmekte ve hormonun etkisiyle spermlerin olgunlaşması ve erkeklikle ilgili ikinci karakterlerin oluşması sağlanmaktadır. Dişilerde üremenin hormonal kontrolü erkeklerden farklı olarak daha fazla sayıdaki hormonla gerçekleştirilmektedir. Yine erkeklerde olduğu gibi hipotalamus, hipofiz bezini çeşitli R F isminde ya da buradaki diğer ifadesiyle G N R H ismindeki hormonlarla uyararak bu bölgeden yani hipofizden F S H, L H, L T H hormonları salgılanmasını sağlar. Bunun yanında yine hipofizin arka lobundan oksitosin isminde aslında hipotalamus tarafından üretilmiş olan bir hormon da salgılanır. Böylelikle hipofiz bezinden dört adet hormon kana karışmış olur. Dişilerde bu hormonların etkisiyle sırasıyla şu olaylar meydana gelir. İlk olarak e, folikül uyarıcı hormon ve kısa ismiyle F S H olarak bilinen hormonun özelliklerine baktığımızda bu hormonun salgılanması için öncelikle hipotalamus R F ismindeki faktörlerle hipofiz bezini uyarır. Bu bezden salgılanan F S H ismindeki hormon etkisini yumurtalıkta gösterir ve yumurtalıkta yumurta hücresinin oluşmasıyla östrojen salgılanması bu hormonun tetiklemesiyle gerçekleşir. Bu bölgeden üretilmiş olan östrojen hormonu daha sonra etkisini uterusta gösterir. Uterusta bu hormonun etkisiyle yani östrojen hormonunun etkisiyle bağ dokunun gelişmesi ve dişide ikincil cinsiyet karakterlerinin oluşması sağlanmış olunur. Dişilerde üretilen bir diğer hormon da lüteinleştirici hormon ya da kısa ismiyle L H hormonudur. Bu hormon hipotalamusun salgılatıcı faktörleri olan R F faktörleri ile hipofiz bezine salgılatılır. Bu hormonun etkisiyle ovaryumda ovülasyon gerçekleşir ve böylelikle yumurta atılmış olunur. Yumurtanın atımından sonra kalan folikül sarı cisim haline dönüşür. Bu dönüşüm işlemini yine L H hormonu sağlar. Böylelikle bu sarı cisimden östrojen ve progesteron salgılanması da gerçekleşir. Üretilmiş olan östrojen ve progesteron hormonları da etkisini uterusta gösterir. Bu bölgeden salgılanan östrojen hormonuyla döllenmiş yumurtanın yerleşmesi ve dişide ikincil cinsiyet karakterlerinin oluşması da sağlanmış olunur.
Bir diğer hormon olan luteotropik hormon ya da prolaktin hormon veya kısa ismiyle L T H hormonu da diğer iki hormonda olduğu gibi hipotalamus tarafından özel salgılatıcı faktörler tarafından hipofiz bezine salgılatılır. Bu hormonun etkisiyle daha öncesinde L H hormonu tarafından e, yapısı e, oluşturulmaya başlanan sarı cisim e, doğumun, doğum gerçekleşinceye kadar yapısını bozmadan korur. Yine süt salgısının oluşması, analık duygusunun gelişmesi üzerinde de L T H hormonunun büyük etkisi vardır. Yine bu hormonun dolaylı bir etkisi olarak sarı cismin devam ettirilmesinden dolayı doğum olayına kadar progesteron hormonu salgılanır. Ve bu hormon da etkisini uterusta göstererek döllenmiş yumurtanın rahim içerisine yerleşmesini sağlar. Dişi üreme sisteminin hipofiz bezinden salgıladığı son hormon da oksitosin hormonudur. Bu hormon diğer şimdiye kadar anlatmış olduğumuz üç hormondan farklı olarak hipofizin arka lobundan kana karışır. Daha önce de belirttiğimiz gibi bu hormon aslında hipotalamus tarafından üretilmiş olan bir hormondur. Ancak kana karışması hipofizin arka kısmından gerçekleşmektedir. Bu hormonun kana ne kadar karışacağı yine hipotalamusun salgılatıcı faktörleri olan R F'ler tarafından belirlenmektedir. Bu şekilde kana karışan oksitosin hormonu hedef olarak uterus kaslarını hedeflemektedir. Böylelikle bu hormonun etkisiyle buradaki uterus kasları düz kaslardan olduğu için hormonun etkisiyle düzenli kasılma faaliyetleri başlar. Bu faaliyetlerin neticesinde doğum kolaylaşmış olur ve doğumun hemen sonrasında da süt salgısı gerçekleştirilir. Dişi üreme sisteminde şu ana kadar anlatmış olduğumuz hormonların etkisiyle dişilerde ovaryumda başlayan ve burada sonlanan ve bunun etkisiyle e, rahimde meydana gelen değişiklikler ve bu değişikliklerin sonlanması ile ilgili bir dönem vardır. Bu dönem yaklaşık olarak yirmi sekiz günde bir tekrarlanan bir süreçtir. Ve bu sürecin içerisinde yumurtalıkta bir folikül gelişir ve e, folikülün içerisinde gelişen yumurta atılır. Yumurtanın atımından sonra kalan kısım korpus luteum halini alır. Eğer hamilelik e, olursa bu kısım devam edecekken e, hamilelik olmadığında bu kısım daha sonra e, yapısı ovaryumun içerisinde kaybolarak ortadan kalkar. İşte bu sürecin e, her yirmi sekiz günde bir tekrarlandığını görmekteyiz. Bu sürece de menstruasyon devri denilmektedir. Menstruasyon döngüsü hedefinde uterus olan ve ovaryumdan salgılanan östrojen ve progesteron hormonları tarafından yönetilen bir süreçtir. Bu süreç içerisinde korpus luteumun varlığı menstruasyona da engel olan bir yapıdır. Menstruasyon döngüsü bireylerde on iki on beş ile kırk kırk beş yaşları arasında gerçekleşmektedir.
Menstruasyon döngüsü dört evreden oluşmaktadır. Bunlar sırasıyla folikül evresi, ovülasyon evresi, korpus luteum evresi ve menstruasyon devresi şeklindedir. Bu evrelerin her birisinde belirli hormonlar daha etkin bir şekilde görev almaktadır. Bu tabloyu da dikkatli bir şekilde inceleyecek olursak, öncelikle folikül evresine baktığımızda bu evrenin e, yaklaşık olarak on dört gün kadar sürdüğünü görmekteyiz. Bu on dört günlük süreç içerisinde etkili olan hormon F S H hormonudur. Bu hormonun etkisiyle bir folikülün gelişmesi, yani ovaryumun içerisinde folikülün gelişmesi sağlanır. Buradan da e, grafiklerden de takip edilebilir bu durum. Burada mavi renkte gösterilen hormon miktarı F S H hormonuna aittir. Görüldüğü gibi bu hormonun etkisiyle ovaryumun içerisinde bir folikül gelişir. Bu foliküllerden de östrojen isminde hormon salınır. Bu hormonun etkisiyle de şekilde de görüldüğü gibi uterus duvarlarında bazı değişiklikler meydana gelmeye başlar. Bu sürecin sonunda, yani on dördüncü günün sonunda ovülasyon evresi dediğimiz folikülün içerisinde gelişmiş olan yumurtanın atımı gerçekleşir. Bu evrede etkili olan hormon da L H hormonudur. Burada grafiklerde kırmızı renkte gösterilen hormon da L H hormonudur. Bu hormonun, e, yumurta atımından sonra kalan bölgeyi, folikül kısmını korpus luteum'a dönüştürdüğü de yine görülmektedir. Üretilmiş olan bu korpus luteumun da yaklaşık olarak, e, on dört gün civarında, e, yapısını koruduğunu görmekteyiz. Bu süreç içerisinde de yine L T H hormonu korpus luteumun varlığının korunmasında etkili olan bir hormondur. Bu bölgeden salınan hormon da progesteron hormondur. E, progesteron hormonu da şekilde görüldüğü gibi daha öncesinde östrojen hormonu tarafından başlatılan uterus duvarlarındaki kalınlaşmayı daha üst boyuta taşır ve böylelikle eğer burada bir hamilelik durumu yaşanırsa bu durumda embriyonun gelişmesi için en uygun ortam sağlanmış olunur. Bu evre, e, korpus luteum'un yapısının bozulmasıyla sona erer, e, ve böylelikle menstruasyon devresi başlar. Menstruasyon devresi, e, şu ana kadar östrojen ve progesteron etkisiyle uterus duvarlarının kalınlaşması, kalınlaşmasından hemen sonra bu bölgelerin tekrar yıkılarak dışarı atılması süreci olarak da ifade edilebilir ve bu süreçte dört beş gün civarında sürer.